Merhaba dostlar, merhaba canlar. Bugün Serkan'la bot lane'de Tahm Kench artı Yuumi yapıyoruz. 32'lik
Tamam sen Yuumi. Abi bunun manası var.
PC PC
Bu hiç hoş değil ya.
PC PC mama yesin.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum, bir gün daha dayanmaz.
Öyle. Ne geldim kanka Gragas. Tamam geldim. Ben geldim.
Yani Yuumi artı <laughs>
Oo. Gel göbek tokuşturak gel. Dur.
Bunu nasıl yönlendiriyoruz Q'yu?
Bu hiç hoş bir görüntü.
Yapma yapma.
Nice Q. Burada kim varsa artık.
Ben de şeyi anlamadım. Karakterin <laughs> Q'su nasıl gidiyor?
Q'yu yönlendiriyor. Bas. Sonra o imleç ne taraftaysa o tarafa gidiyor Q.
Zor. Çok zor. Çok çabaladım.
O öyle. O öyle. O öyle.
Hocam
Hocam biz bunlardan baştan hasar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Benim dilim... Kardeşim kostüme alışkın değilim. Çok acayip geliyor şu an.
ilk defa kostüm aldı. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Kör gözünü sikeyim he mi?
2 level olduk, bu tamamdır.
Zaten. Ama benim seni dinlemezsem ben gece rahat uyuyamayacağım. Buraya gel. Abi. Ondan işte. Aman iyi. Abi ben de onu dinlemişim.
Aman eleyim.
Tamam. Amını dinliyorum. Amını dinliyorum.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Süper abi. O başka yok. Vurun. Vur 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 vur.
Hocam mana yok ya desem inanır mısın?
İnanırım. Bir tur git dön gel istersen. Çık buradan.
Hocam bana bir 200 400 got daha bul da.
Bulayım abi. O ne oğlum? Sizi kim sikti böyle delirdiniz? He?
Ben bana verecek bir şey alıp geliyorum. Oo, kostümün dönüşe bak.
O ne ya? Güzel. Şimdi bir tane kule alırsak ayakkabı bizde. Eğer karşı kule alırsa gene ejderhalara döneceğiz mecbur.
Dümenden hasar da atıyorum ha. Çaktırma.
İyi, güzel güzel güzel.
Şeyini aldım ben onun pasifi.
Olur.
Dil atar kaç.
Ben şu şey o dilimi engeller mi diye düşünüyorum da. Şunu bir dinleyeyim. Güzel hasar. Güzel ha.
Sen bir baksana. Kar yağıyor.
Yani yağayım mı? Bakayım kardeşim. Ya oğlum.
Kardeşin niye kar yağsını istiyor?
Dur. Fikrim yok. Gene bir işi vardır onun.
Bir vardır bir düzeneği vardır.
Vardır bir pijik dönüyordur gene burada.
Diyordur ödevi belki yarım yapmıştır, bilemiyorum.
<laughs>
Ah be.
Ne oluyor? Ne oluyor hocam? Kanka kanka kaçamazsın.
Bitkinlik verdim.
Ananı sikeyim.
Tamam, o kadar da değil, o kadar da değil hocam. Bunu da kestik.
Bunu da kestik, bunu da kestik, bunu da kestik.
<laughs>
Ya o hepsinin flash'ı var abi. Buraya gel. Ey, <laughs> olur, olur.
Nice Nice ya.
Nice kill, nice.
Nice ya.
Nice.
Wow, şimdi Fatma'nın gözleri kahverengi. Bugün.
Hocam onu döndürmesek mi?
Gönderme. Ona bir tane daha vur, ben kule altı gireyim ona.
Uy.
Hazır mıyız? Hocam benden çıkmayaydın iyiydi, öldüm.
Ben de öldüm.
Hocam Yuumi sen çıkma dışarı.
Güzel gank. Güzel.
Ama ultisi geldi.
Hocam gitme, gitme hocam, gitme. Gitme lan, gitme lan ben.
Ha dur pardon, bana mı diyorsun? Ben Gragas'a diyorsun sandım. Gel hocam, geldik hocam.
Otistiklik hard safa. Premium class.
Gel abi gel. Abi gel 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 gel.
Oo, merhaba. Kanka çık çık. Çık. Çalmaya çalışma. <laughs> Yuumi ile çaldı.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Raydik ya. Abi başladık gene ya. Başladık.
Oğlum öldü ya, öldü amına koydu.
Sen gene krizine girecek. Sen gel hele gel gel. Bütün sinirimi senden çıkartalım gel. At artık. Hortum atacaksa. Buraya gel.
Gel buraya gel.
Sen bir gel hele biz bir gidelim amına koyayım. Hayır. Hayır. Ananı. Öl. Öl kanka ama öl. Öl. Ölmedi değil mi? Amına koyayım.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
O bu sefer öldü.
Aslan yedi. Aslan yedi. <clears throat> Bana kaldı.
Yes.
İnanamıyorum.
Babada kaldı.
İnanamıyorum.
Kule alalım ya.
Ama önce şunları bir temizlersek kule bize vurmasın. Tamam evet. Yeni serimiz başlıyor.
<laughs>
Tahm
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Kench ve Yuumi serüveni.
Otizm dedik sınırı beni.
Heh, vur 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 vur. Geri gir, geri gir, geri gir. Gaza gelmeyin. Tamam dönelim. Dönelim. Şeyi bitirelim çünkü. Ananı sikerim senin amına. Oo yapıştır ulti aslanım. Helal. Helal. Çok güzel. Helal. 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 Ama ölüyor. Helal. Çok iyi. Çok iyi. Mal bir. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Kaç, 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 kaç.
Hayır hayır hayır. Oğlum sen nasıl öldün amına koyayım?
Şimdi ölmeyeceğim. Şimdi maç bize şu kapımı kapat hele Burak. Ben kendimi kötü hissediyorum.
Serkan'ım beni almadan nereye gidersin? Osman'ım nereye gidersin? Bizim tapta sikiş var galiba. <laughs> Baksana abi taba baksana. Aurora bir şeyleri hüpletiyor.
Ya siktimin minyonu ya. Serkan! Aa!
O adam nasıl?
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı ilikleri.
Yani imkanı yok. Ben seni rahat bırakmam. Nereye? Kral he? Oo eşek ulti attı bana. Oğlum sen deli misin? Çalma.
Deriz eşyaları. Bizim hocam Ejder dümenden.
Şimdi şurayı ittirelim Ejder. Nice Q. Hocam seni yakalamaz.
Oğlum bana 3 kişi girdiler, gördün mü?
Kayn da geldi sana. Ananı kim timingini kim senin gibi çarım ben. Güzel abi. Güzel abi. Gragas, Gragas. Müşkül durumda. Geldim abi. Kanka keşke biri bana kalaydı ya. Aha. O ne? O ne abi?
Serkan ben senden çıktım, haberin olsun.
Tamam bunu kestik. Atla gel gidelim.
Ona da ölmezsin aga ya. Adam sıfır gidiyordu lan.
Gragas bir çıtır buraya gelsen. Makture geçecek. Yok kanka illa biz keseceğiz artık adamı.
Allah razı olsun ya. Öldüm.
Bir de elamet de alak. Mide gidek. Ulti de hazır hem de.
O ne? O ne öyle? Çok iyi. Biraz şuraya çekek şunu. Kaçamazsın. Çok iyi.
Bir tane bir şey bize kalmaz değil mi Serkan?
Ya ya ya. İmkanı var mı öyle bir şey? He?
Minyonu da çalalım dedim, onu da çalalım. <laughs> Sikerim ama ha. Şunu alalım. Şunu alalım Serkan.
Alalım alalım alalım.
Ejder peşinde koşmaya devam.
Kanka önce şunu kes. Etrafımızı görek bir aydınlanak. Kendimize gerek. İyiymiş kanka, ben tek başıma keserim ya. Evet. Alameti biz nasıl keseceğiz ya?
Bilmiyorum ki.
Sen arkadaki gözüne vur. Bak alamet bana vursun, sen arkadaki gözüne vur. Aa vurdum. Allah. Bir sıkıntımız var. Ölmeyesin. Gel. Gir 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 gir. Bana gir, öleceksin. Gir çabuk gir. Gir bana gir.
O da kalsa amına koyarım yani ha.
Ayda. Kanka olur mu? Onu öyle. Onu öyle. Bunu bir çalayım. Onu da çalayım değil mi?
Serkan'ıma.
Günah. Tamam, alameti aldık herhalde.
Atakan baba.
Atakan'ı alalım.
Tipe bak ya.
Çok güzel. Karşıda büyücü kim var? Veigar var. Dayı ona bir Dugua'nın kudreti çıkar. Atla. Lan sen nasıl 12 levelsin? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin ya.
Oğlum bende farm yok ama asist var.
11 asist iyi. Oo. Eylül mü? Takımda kız var ve kazanıyor muyuz? Ne?
Ney? Ney?
Ne?
Nasıl yani? Nasıl olur böyle?
Ayıp, ayıp denen bir şey var. Bizim mahallenin kızına. He?
Sen bizim mahalleden birine şekil mi yapıyorsun?
He? Seni bir yiyeyim. Yiyemedim niye? Al.
Kanka <laughs> ikimizden biri seni kesecek yani. Yuumi kesti.
<laughs>
Evet. Üçümüzden biri pardon. <laughs> Yuumi kesti.
Ben de buradayım hocam. Ben de ben varım diyorum ben.
Davetimi. Neyse 12 binci keseriz ya. Öleceğiz büyük ihtimal, biliyorsun değil mi? Ah geldi aslanım benim. Ben tanklarım beyler. Yapıştır. Öleceğim büyük ihtimal. Yapıştır. Çok güzel ulti.
Ulti atlasam ölecektim büyük ihtimal.
Olur. Olabilir. Olabilir. Vurun arkadaşlar. Vurun. Yıkın. AP verdi. 18 ya. Tamam, ayakkabı bizde. Rahatta kalalım. Değil mi? Ayakkabı bizde.
Bize bize. Ben ayakkabıyı çekeceğim yani.
O ne? Gnar. Gel canım benim gel. O ne öyle?
O öldü öldü.
Kanka Gragas o benim.
<laughs> Gragas.
İkinizi yok.
S.
Ne oldu?
S. S. Dayanamadılar Serkan'ım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hadi görüşürüz hadi. Hadi.